Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Bu videoda 12. sınıf kimya ders kitabından soru çözmeye devam edeceğiz. Hemen sayfa 124'ü açıyorsun. 38. soruda kalmıştık. Başlayalım. Karbonun allotropları ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Karbonun allotropları neydi bir hatırlayalım. Birincisi elmastı. Biliyorsun doğada bulunan en sert madde. İkincisi grafit. Grafit. Üçüncüsü grafen. Grafen. Dördüncüsü ise fullerendi. Bunlar bizim elmasımızın allotropları. Şimdi grafen, grafitin içerisinde bulunan tabakalardır. Tamam mı? Bu tabakalara şekil verirseniz fullerenleri elde edersiniz. Yani fullerenler şekil vererek elde ettiğimiz yapay bir allotroptur. Yapay. Bu bilgiler ışığında sorumuzu cevaplayalım. Elmas en sert doğal maddedir. Evet. Nanotüpler karbonun grafit allotropundan elde edilir. Nanotüpler karbonun grafit allotropunda bulunan grafen tabakaların yuvarlanmasıyla elde ediliyor. Evet, doğru. Fullerenler yapay bir allotroptur. Doğal dediği için yanlış. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir. 39. soru. Aşağıda elektron dağılımı verilen atomlardan hangisi klor ile kırık doğru geometriye sahiptir diyor. Kırık doğrumuz şöyle bir şeydi. Şimdi böyle bir şeyin olabilmesi için X atomunun üzerinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti olması lazım. Çünkü bu çiftler bağlara baskı yapar ve doğruyu kırık hale getirir. Tamam mı? Şimdi X atomun üzerinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Şurada da bağ yapımına katılmadığını varsayarsan Lewis gösterimi ne olur? Bu olur. Son katmanda kaç elektron var? 6. Son katmanda 6 elektron varsa bu elementin 6A grubunda olması lazım. Yani şıklarda 6A grubunda olan bir element arayacağız. Bakarsan S2 ile bittiğinden dolayı 2A grubunda. 1S2 ile bittiğinden dolayı helyum bu 8A grubu. 2 artı 4'ten 6 ile bitmiş 6A grubu. 2 artı 2'den 4 ile bittiği için 4A grubu. 2S ile bittiği için bu da 2A grubu mu? 6A'yı arıyorduk. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Şimdi gelelim 40. soruya. Yine bir hesaplama sorusu. Demiş ki organik bir bileşiğin 1 molünün yanması için 22.5 mol hava gerekmektedir. Yanma sonucunda 3 mol karbondioksit, 4 mol de su oluşmaktadır. Bileşiğin molekül formülü nedir diyor. Şimdi bunun tepkimesini yazacağız. Şurada bir bakalım hesaplama sorusu mu değil. Şu yukarıdaki alanda yapalım bunu. Organik maddenin içerisinde karbon, Hidrojen ve oksijen olduğunu varsayıyorum. Tamam mı? Karbon, hidrojen ve oksijen. Yanma tepkimesi oksijenle tepkimeye girmesi demek. Her zaman karbondioksitle su açığa çıkartıyordu. Verilenleri yazıyorum. Bunun 1 molü yanıyormuş. Ne kadar oksijenle yakıyoruz? Şimdi hava 22,5 litre. Bunun 1 bölü 5'i oksijen. Parantez içinde bu bilgi vermiş. 1 bölü 5 yaparsak 22,5'i 5'e böldüğümüzde 4,5 mol yapar. Tamam, bunu da yazdık. Karbondioksitimiz 3 mol. Suyumuz ise 4 mol. Bak buna benzer çok soru çözdük bundan önceki videolarda. Artık zorlanmaman gerekiyor. Sağ tarafta 3 karbon var. Solda da 3 karbon olması lazım. Getirdim, yazdım. Sağ tarafta 4 çarpı 2'den 8 hidrojen var. Solda da 8 hidrojen olması lazım. Getirdim, yazdım. Sağ tarafta 3 çarpı 2'den 6 oksijen burada. 4 oksijen burada. Toplam 10 oksijen var. Solda da 10 oksijen olması lazım. 4,5 çarpı 2'den 9 burada. 1 de burada olması lazım. Benim bileşimin formülü C3H8O, yani cevap B seçeneğidir diyorum. 41. soruda yine böyle bir hesaplama sorusu. Diyor ki bu kez hidrokarbon demiş, bak bu önemli bir nokta. Hidrokarbonun 0,5 molü yakıldığında normal koşullarda 44,8 litre karbondioksit 2,5 molde su oluşmaktadır. Molekül formülü nedir diyor. Hidrokarbon demek yapısında yalnız karbon ve hidrojen bulunduran madde demek. Yani ben yakarsam ne yakacağım? C ve H'lı bir bileşiği yakacağım. Yakma işlemim oksijenle oluyordu. Yaktığımda karbondioksitle su açığa çıkıyordu. Şimdi ne kadar karbondioksit açığa çıkmış? Mol cinsinden yazmalıyım. Litre vermiş. N eşittir V bölü 22,4 formülünden ne yapıyoruz? Hemen molünü buluyoruz. 44,8 bölü 22,4 sadeleştirirsen 2 mol. Şurası 2 molmuş. Suyumuz da 2,5 mol verilmiş. Oksijenimizi vermemiş. Şu bileşiğimiz de 0,5 molmuş. Şimdi sağ tarafta kaç karbon var? Kalemimizin rengini de değiştirelim de. 2 mol karbon var. Solda da 2 mol karbon olması lazım. Bak 0,5'te neyi çarparsan 2 mol yapar? 4. Karbon 4 olması gerekiyor. Sağda 2 çarpı 2,5'tan 5 mol hidrojen var. Solda da 5 mol hidrojen olması lazım. 0,5'te kaçı çarparsan 5 mol yapar? 10. Zaten hidrokarbon olduğundan dolayı oksijen yoktu. Oksijenlere hiç bakmadım. Benim bileşimin formülü C4H10'muş. Yani cevap D seçeneği. Geldik 42. soruya. B ile F atomlar arasında oluşan bileşikle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bak burada bor vardı. Borda özel bir durum var. Özel durumu oktet boşluğu olması. Oktet boşluğu olduğundan dolayı Lewis gösterimi bunun diğerlerinden farklıydı. Şöyle bir Lewis gösterimi vardı. F'leri de yazıyorum. Tamam mı? Oktet boşluğumuz var. Unutma bunu.
Oktet boşluğundan dolayı düzlem üçgen yapısına sahipti. Düzlem üçgen. Bağ açılarımız 120 dereceydi. Apolardı. Hatırlarsan konu anlatımdan. SP kare hibritleşmesi vardı. Değil mi? Böyle bir maddeydi. VSPAERO gösterimi de AX3'tü bak. Kısa bir tekrar yapmış olduk. Bağlayıcı elektron sayısı 6'dır diyor. Bağlayıcı elektron sayısı bağ yapına katılan elektron sayısı 2, 4, 6. Doğru mu? Doğru. 9 çift ortaklanmamış elektron içerir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu da doğru. Merkez atom SP küp hibritleşmesi yapmıştır. Hayır, SP kare yapması lazım. Borlu bileşikler yani BX3'lü bileşikler hep SP kare hibritleşmesi yapar. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneği olacak. 43. soru yine bir hibritleşme sorusu. Hibrit orbital oluşturan X atomunun enerji değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bak. X atomumuzun elektron sayısını bulalım. 2 elektron burada. 2 de burada 4, 6, 7, 8. Yani bizim X atomumuzun 8 elektronu var. Tamam mı? 8 elektron olan madde deyince aklına ne geliyor direkt? Oksijen geliyor değil mi? Yani oksijen bu. Açık açık gösteriyor. X'in atom numarası 8'dir. Evet bulduk 8. X atomu sp küp hibritleşmesi yapar. Buna nasıl karar vereceğiz? Bak bir tane S, şu S, bir tane S, 3 tane de P hibrite katılmış, görüyor musun? Aynı seviyeye gelmiş. S, P, P, P. Bu nasıl gösterilir? SP küp diye gösterilir. Doğru. X'in H ile yapacağı bileşiğin geometrisi açısaldır. Buna nasıl karar vereceğiz? Bak benim X elementim H'da bağ yapıyor. Zaten şunlar eşlenmiş. Elektron çifti olarak duruyor. Diğerleri de bağ yapacak. Bu da ne yapıyor? Bağlar üzerine baskı oluşturuyor ve kırık doğru şekline yani açısal hale getiriyor. Yaklaşık 104,5 gibi bir açı oluyordu bu bağında hatırlarsan. Kırık doğru açısı. H2X bileşiğinin bağ yapımına katılmayan elektron çifti yoktur diyor. Bağ yapımına katılmayan elektron çiftimiz yani X'in üzerinde var. Bu olmadı o zaman. Cevabımız D seçeneğidir diyeceğiz. Tamam mı? X üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olduğundan dolayı da maddemiz polar bir maddedir. E seçeneği de doğru. Geldik 44. soruya. Yine karbon allotropu sorusu. Grafitle ilgili hangisi yanlıştır? Grafiti bir hatırlayalım. Grafit karbonun şöyle altıgen tabakalar halinde oluşturduğu grafenlerin üst üste gelmesiyle oluşuyor. Tamam mı?
Grafit yumuşak bir madde. Yapısındaki karbon atomlar sp kare hibritleşmesi yapıyor. Kırılgan, kaynama noktası, erime noktası düşük. Kağıda iz bırakan bir madde. Karbon doğal bir allotrobu. Tabakalar arasında zayıf bağ, arasındaki bağlar zayıftır diyor. Tabakalar arasındaki bağlar hani şöyle nokta nokta gösterdiğimden dolayı molekül arası gibi düşün. Zayıf, doğru. Karbon atomları düzgün 400 yapıyla oluşur. Hayır, altıgen yapısında olur. Düzgün 400'ümüz elmastı. Bu yanlış. Soruda yanlışı sorduğundan dolayı cevabımız C seçeneğidir. 45. soru. VSIPR gösterimi AX3E olan molekülle ilgili hangisidir yanlıştır diyor. Bak, A'mız merkez atom. X'imiz merkez atom bağlı atom sayısı 3 taneymiş. E'miz de merkez atom üzerindeki elektron çifti. Bunu koyduk. Yani yapımız şöyle bir şey. Bu maddede A şu değil midir? Bak son katmanında 5 tane elektron var A'nın. Yani 5A grubu elementi bu. Doğru. Merkez atom sp küp hibritleşmesi yapmıştır diyor. Doğrultu sayımıza bakalım. Doğrultu sayımız neyse hibritleşme o kadardır. Birinci doğrultu elektronda bir doğrultuydu. İkinci doğrultu, üçüncü doğrultu, dördüncü doğrultu. SP üzeri kaç doğrultum var? Bak birini S'ye harcadın. Diğerleri de P'de SP küp hibritleşmesi. Yine konu anlatımda bunu bulmadan bahsetmiştim. Doğru. Bağ açısı düzgün 400'lü şeklinde. Pardon, merkez atom üzerinde elektron çifti olduğundan dolayı düzgün 400'lü olsaydı 109,5 olacaktı ama düzgün 400'lü değil. Şu merkez atom üzerindeki elektron çifti bağları biraz aşağı eğiyor. 107 derece oluyor. 107 olması lazım. 120 demiş. Yanlış. 120 derece olması için düzlem üçgen olması lazım. Şu şekilde. Bu yapıya sahip değil. Cevabımız C seçeneğidir. Diğerleri de bizim için doğru olmuş oluyor. Yine buradaki soru çözümleri bazen size çok detay gelmeyebilir ama bak bu adı üzerinde soru çözümü konuyu bildiğiniz varsayılıyor. Eğer konuda eksiğiniz varsa videosunu izlemeniz lazım. Çünkü sorunun üzerinde konuyu anlatmaya çalışırsak hem yeterli bir konu anlatımı olmaz hem de süremiz yetmez. O yüzden ekstradan konuda kendini eksik hissediyorsan zaten bunun konu anlatım videolarını yükledim. Onları izle. Gel buradan da soru çözümünü izle. Olur mu? XY3 molekülü su ile heterojen karışım oluşturduğuna göre diyor. Şimdi su polar bir madde. Bu da apolar olursa heterojen bir karışım olur. Heterojen karışım birbiri içerisinde karışmayan demek. Benzer benzer de çözünür. Yani polar polar da apolar apolar da çözünür. Su polarsa bu da apolar olmak zorunda. XY3'ün apolar olduğu durum borlu bileşiklerdir arkadaşlar. Tamam mı? Bor. BX3'lü bileşiklerde yani BH3 bu olabilir. Tamam mı? Bunlar da düzlem üçgen görüntüsü vardır böyle. Merkez atomun değerlik elektron sayısı 3'tür diyor. Merkez atomun değerlik elektron sayısı borun 3 mü? Evet 3. 3 tane bağ yapıyor. 1 doğru.
Molekül bağ açısı 120'dir diyor. Düzlem üçgenimiz 120 dereceydi. Doğru. Merkez atomu hibritleşme türü borda SP kareydi. SP küp dediği için yanlış. Az önce tekrar etmiştik borun yapısını. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneğidir diyeceğiz. Geldik 47. sorumuza. Molekülü ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. C atomların hibritleşme türü SP'dir. Bak karbonda şöyle tekli bağ varsa SP küp. Karbonda şu şekilde ikili bağ varsa SP kare. Karbonda üçlü bağımız varsa SP küptü. Pardon SP idi. Üçlü bağımız var gördüğünüz üzere SP olması lazım. Bu doğru. İkinci öncül. C atomlar SP hibrit orbitali ile klor atomların P orbitali ucuca örtüşerek sigma bağı oluşmuştur diyor. Sigma bağı diyorsa ucuca olması lazım. Pi bağı diyorsa yan yana olması lazım. Ucuca olduğundan dolayı sigma olması lazım. Soruda da zaten sigma demiş. Doğru. Hocam P orbitallerin nasıl? P orbitali de say say parasay yaptığında klor P orbitali ile bitiyor. Şunlar da zaten hibrit orbitali. SP, YP ucuca örtüşmesi var burada. Tamam. Molekülde 5 çift bağlayıcı elektron bulunur diyor. Bağlayıcı elektron bağ yapımına katılmış elektron demek. Say bakalım kaç bağ var? 1, 2, 3, 4, 5. Evet 5 çift bağ var. Doğru cevabımız E seçeneği. 48. soru. X ile Y atomları arasında oluşan bileşikle ilgili hangisi doğrudur diyor. Bak. Hangi grup? 2, 4'ten 4, 4A grubu. 4A grubunda ise şöyle 4 tane bağ yapması lazım değil mi? Şu da 7A grubunda tek bağ yapıyor. Yani yapımız şu. Tamam. Düzgün 400'lü. X, Y 4 bileşiğimiz var. Merkez atom SP küp hibritleşmesi yapmıştır diyor. Düzgün 400'lüler SP küp hibritleşmesi yapar. Apolardır. Bağ açısı 109,5 derecedir. Tamam mı? VSPAERO gösterimi AX4'tür bunların. Bu bilgileri hemen ezbere bilmen lazım. 4 çift bağlayıcı elektron içerir. 1, 2, 3, 4. Evet. 12 tane ortaklanmamış elektron içerir. Y'lerin üzerinde ortaklanmamış elektronlar var. Klor elementi zaten bu. Saydığın zaman 1, 2, 3, 4 çarpı 3'ten 12 tane. Evet. Bağ açısı ortaklanmamış elektron içerir demiş. Bağ açısı 109 dedi. Bu da doğru. Burada bir yerde hata yaptık. Şu 12 tane ortaklanmamış elektron içerir. Bunu burada mı hata yaptık? Bunu bir daha bakalım. 4 çift bağlayıcı elektron ama bunu doğru. Bir dakika arkadaşlar. Bir takıldım ben burada. X, Y, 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 Y. Şöyle noktalara koydum. Tamam mı?
Baktığım zaman bu doğru. 109,5. A, B de doğru. 4 çift bağlayıcı elektron vardır. Bunlar da doğru. 12 tane ortaklanmamış elektron içerir. Elektron çift içerir. 24, bak bu çift değil mi? Elektron derse 24 olması lazım. D seçeneğimiz yanlış. Biz çifte baktık. Küçük bir noktadan gördüğün gibi soruyu kaçırabiliyorduk az kalsın. Dikkat etmek lazım. Eşit kütledeki elmas ve grafitle ilgili hangileri doğrudur demiş. İçerdikleri karbon atomu sayısı ikisi de aynı atomdan oluşuyor. Evet, içerir. Eşit kütlede ise MA'ları aynı. Yani N eşittir M bölü MA ya. İkisinin de MA'sı karbon 12. Kütleleri eşitse molleri aynı çıkarır. Sayılar aynıdır. Elektrik iletkenleri elmas elektrik iletmez, grafit iletir. Yanlış. Aynı değil. Grafitin erime sıcaklığı elmasın erime sıcaklığından yüksektir. Grafit çok yumuşak bir madde. Elmasa doğadaki bilinen en sert madde. Hayır, elmasınki daha fazladır. Aynı olanı sorduğundan dolayı cevabımız yalnız bir A seçeneği diyoruz. Yani doğruyu sormuş. Tek o doğru. 50. soru. Karbon atomları arasında tekli, ikili ve üçlü bağ oluşabilmektedir. Tamam. Karbon atomları arasındaki bağ oluşturan hibrit orbitallerindeki S karakteri arttıkça. Şimdi S karakteri nasıl artar? Bak şimdi. Tekli bağımızda sp küp hibritleşmesi var. Çiftli bağımızda sp kare. Üçlüde ise sp hibritleşmesi var. Baktığında şurada %50 %50, yani %50 S %50 P. Burada ise %33 S %66 P. Yukarıda ise %25, yani üzerine topla 4P 1 S %25 S %75 P. Diyor ki S karakteri arttıkça, yani üçlü bağa doğru gittikçe bağ enerjisi artar. Evet, üçlü bağlar ikili bağa göre enerjisi daha fazla. Bağ sağlamlığı artar diyor. Bağ sağlamlığımız da artar. Bu da doğru. Ama üçlü bağlar bağı kısaltır. Birbirine yaklaştırır. Bağ uzunluğu artmaz, azalır. Cevabımız 1 ve 2 D. Güzel ve zor bir soruymuş. 51. soru. Bileşiklerin genel özelliklerinden bazıları aşağıda verilmiştir. Yukarıdaki yargılardan hangisi CH4 için doğru, KF için yanlıştır diyor. K, F, K biliyorsun metal, metal olduğundan dolayı iyonik bağ bu. İyonik. Bu da kovalent bağlı. Kovalent. Aslında <laughs> organik kimya değil. CH4 için doğru. Bunun için yanlış bulacağız. İyonik bağlarda kovalent olmaz. Kovalent bağ zaten doğru. Erime kaynama noktaları yüksektir diyor. İyonik bağlarınki daha yüksek. KF'ninki yüksek. KF için doğru. Bu olmadı. Ana kaynağı canlıdır. CH4 organik bir madde. Ana kaynağı canlılardır. Diğeri ise inorganik bir madde olduğu için canlı değildir. Bu da doğru. Cevabımız 1 ve 3. D seçeneği olacak. 52. sorumuz.
Temel halde elektron dizilişi S2, S2, P4 şeklinde olan X atomu ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Baktığın zaman ne oldu? 6A grubu. 6A grubuysa bileşik yaparken şöyle yapması lazım. Merkez atom üzerinde de ortaklanmamış elektron çifti olur değil mi? He. Bir 0 gösterimi AX2, E2 oluyor gördüğünüz üzere. SP küp hibritleşmesi vardı bu yapılarda. Kırık doğruydu. Bağ açımız da 104,5 dereceydi. Bunları hemen otomatikmen söyledik. Tamam mı? Bir 0 gösterimi AX2 E2'dir. Doğru. Hibritleşme türü SP küp olması lazım. Yanlış. Florla yapacağı bileşik bak. Şuradaki gibi FF bağladın. Lewis gösteren demiş. Tam doğru diyecektim ki Lewis dediği için demedim. Çünkü F'leri de 8'e tamamlaması lazım. Bu yanlış. Cevabımız yalnız bir A diyeceğiz. Düşürücü bir soruydu yine. Sorular kaliteli arkadaşlar bu kitaptaki. Gerçekten tebrik ediyorum yazanları. Ve farklı soru tipleri var. Çok beğendiğimi söyleyebilirim. Karbon ve oksijen atomları arasında karbondioksit molekülü ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Karbondioksit dediğinde şu yapıyı çizmen gerekiyor. Tamam mı? Bu yapıyı çizdiğin zaman diyeceksin ki karbon atomları sp hibritleşmesi yapmış. Apolar. Bağ açımız 180, doğrusal bir gösterim var. Merkez atom A, merkez atoma bağlı atom sayısı 2 tane, A-2 de V0 gösterimi dedik. SP kare hibritleşmesi demiş. Hayır, SP hibritleşmesi olması lazım. Çünkü 2 tane doğrultu var gördüğün gibi. Bağ açısı 180. Evet, doğrusal 180. V0 gösterimde A-2'dir. Doğrusallarınki A-2 doğru. Cevabımız 2 ve 3 E seçeneği. 54. sorumuz. Merkez atom periyodik cetvelin ikinci periyodunda bulunan moleküllerin V0 gösterimleri verilmiştir. Buna göre bağ açıları arasındaki ilişki hangisinde fazladır diyor. AX3 dediğinde direkt düzlem üçgen gelecek 120 derece. AX4'te açı biraz daha daralıyor 109,5 derece. E eklendiyse X'in birisi gitmiş, elektron kalmıştır. Elektron da bağlar üzerine baskı yapar. Bağlar üzerine baskı yapacağından dolayı açı daralır. Yani 109,5'tan daha küçük olur, 107 olur. Tamam mı? AX2 verse de 104 olurdu. Bağ açıları en büyük olan 2, sonra 3. Nerede? 2, 3, 1. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Artık son sorumuz bitse de kurtulsak dediğiniz duyar gibiyim, bitiyor. Tepkimesi ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Bak şimdi karbonumuz burada SP kare hibritleşmesi yapmıştı. Artık hepsi tekli bağa döndüğünden dolayı SP küp hibritleşmesine dönmüş. Şimdi az önce yukarıda da söyledim. SP kare hibritleşmesi 120 derece var düzlem üçgen. SP küp ise 109,5 derece. Tamam mı? SP kare hibrit orbitalleri SP küp hibrit orbitallerine dönüşmüştür. Evet. CH bağı artmıştır. 120'den 109'a düştü. Azaldı. Hayır. Sigma bağı sayısı artmıştır. İkili bağ pi bağımız vardı. Kırıldı. Hepsi sigma oldu. Arttı. Doğru. Cevabımız 1 ve 3 D seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar, bu video çözümünün de sonuna geldik. Bir başka ünitede görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yazılınızda size başarılar diliyorum.